Önce beni yerlere sürükle. Canım acısın boş ver. Bu benim için bir zevk.
Hafif ya.
Panda rengarenk bu. Bu benim için bir zevk. Bebe kendine tam bebeğim dediğim anda vur bana. Saçlarımı tut önce beni yerlere sürükle. Canım acısın boş ver. Bu benim için bir zevk.
Hafif ya.
Panda rengarenk bu. Bu benim için bir zevk. Sal kendine. Bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana.
Vur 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 ben lazım.
Vur vur vur. Gel bana. Gel gel. Vur bana. Gel bana.
Devam et DJ ol. Hadi tut mikrofonu.
DJ Tekin. Gel bana. Dosturalım Ankara'yı. Gel bana. Vur bana. Gel bana.
Baştan söyle.
Vur vur.
Baştan söyleyerek yap.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver. Bu benim için bir zevk.
Evet. Dünyamı.
Fantazi dünyam rengarenk. Bu benim için bir bu da bir şey.
Daha hiçbir şey.
Sal kendini.
Hayır korkma bebeğim.
Korkma bebeğim. Sal kendini dediğim anda vur bana.
Vur.
Aa, vur bana. Vur vur vur.
Gel bana.
Gel bana. Gel gel gel. Ankara'ya gidelim. Ankara nereden çıktı lan?
Kafamızı siktin olsa. Niye böyle bir şey yaptın?
Söyle de orospu çocuğu.
Kulağımı siktin. Kayıt aldınız inşallah. Kayıt alanlar beklesin.
Hayır!
Evet.
Her